E, kepçe kulak şikayetiyle gelen hastaların e, bir kısmı gerçekten kepçe kulakken bir kısmındaki problemler daha farklı olabilir. E, kulaktaki tek problem, hastalardaki tek estetik problem hepsi kepçe kulak olarak adlandırıldığı için biz de burada kepçe kulak olarak söyleyeceğiz. Ama problemler değişik olabilir. E, çok erken dönemde yapılabilecek bir ameliyattır. beş altı yaşlarından itibaren yapılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Biz tercih ederiz çünkü kıkırdaklar henüz sertleşmeye başlamamıştır ve kolaylıkla şekillendirilebilir. E, ve çocuk okula gitmeden önce yapıldığı zaman da e, okulda arkadaşları tarafından dalga geçilmeyeceği için kendisini daha iyi hisseder. Erken yaşta yapılabildiği gibi daha ileri yaşlarda da yapılabilir kepçe kulak ameliyatı. Zannedildiği gibi zahmetli bir ameliyat değildir. Çok çok basit bir ameliyattır. Eskiden yaptığımız gibi sargılarla vesairelerle hasta dolaşmaz. Herhangi bir sargısı olmadan ertesi gün dolaşabilir. Sadece bazı durumlarda hastalara bir hafta kadar tenisçi bandı takmasını öneriyoruz. Ben onu da gündüzleri değil sadece akşamları takmasını öneriyorum. Gündüzde herhangi bir şey takmasına gerek yoktur. E, kepçe kulak ameliyatı Ee, eğer düzgün ameliyat bir şekilde ameliyat şeklinde yapılırsa herhangi bir problem olmayan bir ameliyattır. Bunun dışında e, sadece bazı doktorların yaptığı, her doktorun yapmadığı ama sadece bazı doktorların tercih ettiği iple kulak asma, kulak germe vesaire gibi yöntemler e, başarısız olmaya mahkumdur. Böyle bir şey olmaz. Ama ameliyat olarak yapıldığı zaman kepçe kulak ameliyatı çok güzel sonuç veren, çok doğal sonuç veren, e, yüz güldürücü bir ameliyattır.